M bir Plus'ta bir bölgeye saç örgü uyguladığımız zaman bu saç örgünün nasıl görüneceğini görmek için ille patlatmamıza gerek yok. Daha doğrusu ille bütün deseni patlatmamıza gerek yok. Belli bir alanı seçtikten sonra o alana Control Views uygulayabiliriz. Control Views. Control Views'e tıkladığımız zaman hangi görünümlerin çıkacağına buradan karar verebiliriz. Ekstralar, program ayarları ve yüklenin altından Control Views'de hangi görünümlerin çıkacağını buradan karar verebiliriz. Belli bir alanı seçtikten sonra sırf bu alanın etkisini görmek istiyorsak ortadaki alana tıklıyoruz. Hem teknik, hem design hem de simge görünümünde sadece seçtiğimiz alan patlatıldı. Daha fazlası değil. Yukarılara ulaşamıyoruz. Bu an şu anda sembol görünümünde. Sembol görünümü kapadım. Bu bizim ana desenimiz. Bu da görüntü olarak teknik görünüm ve burada da örgü görünümünü görebiliyoruz. Tercih olarak program ayarlarından yükle sadece örgü görünümü tutmak daha kullanışlı olabiliyor. Bu şekilde desenimizin bu kısmını patlattığımızda diğer bütün görünümler değil, sadece karşımıza örgü görünümü çıkacak. Bu alanı seçtikten sonra ilkine de tıklayabiliriz. Bu sefer alan seçimimizin bir önemi kalmamış olur. Bu sadece gözümüzle gördüğümüz alanın, yani buradan buraya kadar olan alanın patlatılması demektir. Üst taraftaki alanlar patlatmaya dahil olmamaktadır. O yüzden sadece gördüğümüz yerin sıraları patlatılmaktadır. Sıranın sonuna kadar o bölge patlatıldı ve başlama da içinde. Çünkü başlamayı da görebiliyoruz. Başlama görün görünmeden, görüntüden çıktığı zaman ve tekrar patlattığımızda bakalım. Başlamanın patlamaya dahil olmadığını, orta bir yerden patlatıldığını görebiliyorsunuz. Üçüncü seçenek ise seçtiğimiz alanı veya gördüğümüz alana bakmaksızın bütün deseni patlatmakta ve simüle etmektedir. Hem başlamamız var, hem saç örgümüz var. Sonuna kadar da gidiyor.